Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalımıza. Geldik Akrep Burcu'na. Bakalım Akrep Burçları 2021 Aralık ayında neler yaşayacaklar? Evet sevgili akrepler, umarım güzellikler yaşarsınız. Tüm dilekleriniz gerçekleşir. Evet, kartlarımı karıştırırken hiç hoşlanmadığınız hatırlatmamı yapayım. Kanalımıza abone olursanız çok ama çok sevindirirsiniz bizi emeklerimize karşılık. Ayrıca zil butonuna da basmayı <clears throat> unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Evet canlarım, özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler Fsa Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Ayrıca benim kendi kanalım var, Fsa Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Benim kanalımda izleyip abone olursanız çok sevinirim. Hem kanalımın hem Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni de sorarsanız iyi olmaya gayret ediyorum. Bir 10 gün süren sağlık sorunu yaşadım. Bayağı bir zor geçti. Onun için videolar uzadı, kaldı. Kendinize ne olur çok çok iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Evet. Sevgili akrepler, bakın kapınızda bir fırsat, değnek prensi çabuk gelecek, çabuk olacak. Bir iş, bir ilişki, kariyer, eğitim, sağlık, yatırım, her ne yapmak istiyorsanız çok çabuk olacak diyor. Enerjiniz de yükselebilir ve İmparator kartı çıktı. Belki iddialı planlarınız var, yatırım yapmak istiyorsunuz, iş kurmak istiyorsunuz veyahut da çalıştığınız bölümde her nerede çalışıyorsanız otorite sahibi olmak istiyorsunuz. Yani bu eğitim içinde, iş içinde, kariyer içinde olabilir. Ayrıca ilişkide de sizin sözünüz olsun. İstikrar, düzen isteyebilirsiniz. İyi bir ilişki kurmak isteyebilirsiniz. Şşt, yine başladı bunlar. Dünya. Maviş. Oğlum bak sonra ablalar, abiler şikayet ediyor.
Ve burada kupaların altılısı, hayalini kurduğunuz bir niyetiniz olabilir. Geçmiş hayatınızı düşünebilirsiniz. Geçmişte bıraktığınız bir insanı düşünebilirsiniz. Burada bir hayal kurma var. Belki yapmak istediğiniz niyetinizle ilgili hayalleriniz vardır. Gerçekleştirmek istediğiniz. Sizler duygu insanısınız. Ve kupa kartı da duygu, hayal. Ama bir çözüm var bakın. Bakın kim geldi. Sevgili mavişim geldi. Annesi kızdı ona. O da geldi. Kılıçların ası ani bir çözüm, ani bir bitiş sorunlarınızda mutlaka ilişki, iş, kariyer, eğitim, sağlıkta ne sorunuz varsa birdenbire bitecek diyor. Bu sizin aklınıza gelen bir çözüm ya da başkalarının size verdiği bir çözüm, söylediği bir çözüm olabilir. Oh, ısırdı beni, gördünüz mü? Görmediniz. Yaramaz bu böyle. Onunla konuşmamı istiyor. Onunla ilgilenmemi istiyor. Evet, hızlı bir çözüm. Bakın kılıçların onlusu. Ya büyük bir sağlık sorununuz var ya da maddi manevi sorunlarınız var. Sıkıntılar çekmişsiniz. Acılar yaşamışsınız. Ve böyle bir dönemin biteceğini söylüyor kılıçların onlusu. Aslında ufukta ışık var diyor. Her an güneş doğabilir. Gerçekten böyle bir bitiş söz konusu. Kötü bir dönemin bittiği. Ve evet, kalp kırıklığı var burada. Acılar yaşamışsınız, ihanetler yaşamışsınız, gözyaşı döküyorsunuz. Bu tabii ki işte, ilişkide, sağlıkta, kariyerde her neyse sorununuz. Ama diyor ki geçmişi bırak, zaman her şeyin ilacı. Ve kılıç kraliçesi, bir hayli kılıç kartları çıktı. Bir şeye soğuk bakıyorsunuz. Mantık çalıştırıyorsunuz. Aslında ne yapacağınızı biliyorsunuz. Deneyimlerden yararlanabilirsiniz. Onun için mantık çalıştırıyorsunuz bir konuda. Ve bir kez daha bir kılıç kartı. Bir konuşma yapmayı düşünüyorsunuz. Sorunu halletmek için. Şşt! Geldi tepeme barbar bağırıyor. Bakın bir konuşma yapacaksınız Kılıç Prensi. Bu konuşma bütün sorunları çözecek diyor. Halledecek. Ve kutlama var bakın. Sorununuz her neyse mutlaka çözümü var. İş, ilişki, kariyer, eğitim, artık ne istiyorsanız. Evet, çünkü kupaların üçlüsü bir kutlama yaşayacaksınız diyor.
Bakın, rahat durun, haberiniz olsun. Sonra şikayet ediyorlar. Atarım sizi dışarıya. Kediler sizi ham yapar. Haberiniz olsun. Bir şeylere sinirleniyorsunuz. Bakın burada agresif bir enerji var. Sabırsızlanıyorsunuz. Belki de yapı olarak sabırsızsınız niyetinizle ilgili. Ve bakalım hızlı hızlı haberleriniz gelecek. Bakın güzel bir haber. Hani konunuz her neyse ard arda haberler alacaksınız. İş, ilişki, kariyer, yatırım, eğitim, sağlık. Ama bu haberler güzel haberler ve çok çabuk gelecek haberler. Şu an kapatmışsınız kendinizi, hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Belki duygularınızı göstermiyorsunuz. Belki çok para harcadınız, borcunuz var, para kaybetmek istemiyorsunuz. Bir cimrilik enerjisi, bir kapanma enerjisi var. Ama diyor ki kupaların dokuzlusu, hayal ettiğiniz her neyse gerçekleşecek, hayalini kurdunuz ve çok sevineceksiniz. Bakın mutluluk var, bolluk var, oraya dizmişsiniz arkanıza kazançlarınızı, mutlu mutlu oturuyorsunuz. Yani bu işte olabilir, kariyerde olabilir. Mutluluk, ilişki, eğitim. Evet, bir sorun çözülüyor. Bakın tılsımların onlusu, bir tamamlanma, bir miras konusuysa kesinlikle çözülüyor. Beklenmedik paralar burada. Ya da hani borsa oynadıysanız hiç ummadığınız gelirler kazanabilirsiniz. Bir çözümü vardı çünkü aniden gelecek bir şey bu. Beklenmedik paralar, mutluluk, ailede mutlu bir aile, bakın bolluk. Sorun çözülüyor demiştim size. Ve kapınız açılıyor. Bakın sağlık sorunu olanlara mutlaka bir selamet kapısı açılıyor. Zaten böyle bir dönem bitecek hayatınızda. İş olsun, sağlık olsun, kariyer olsun, eğitim olsun. Yani sorununuz neyse mutlaka bir çözümü var ve çok güzel bir çözüm bu. Cennet kapıları, selamet kapıları açılıyor. Gelir olarak da çok iyi bir iş, kariyer ihtimali ve güçleniyorsunuz. Bakın acılar çekmişsiniz, gözyaşı dökmüşsünüz ama kılıçların üçlüsünde burada da güç kartı çıkmış. Artık gücünüzü kazanıyorsunuz. Bundan sonra maddi manevi güçlenme var. Ve toprak prensi, hiç ummadığınız anda bir iş fırsatı ya da bir ilişki ya da kariyer, eğitim fırsatı çıkabilir. Karşınıza bu genç bir enerji ve çabuk olacak diyor. Sağlam bir fırsat ve bu sizin kartınız.
Oturmuş düşünüyorsunuz, kupaların kralı. Yani bu su burcunun kartıdır. Kral, kraliçe fark etmiyor biliyorsunuz. Niyetiniz üzerine oturmuş düşünüyorsunuz. Sert bir konuşma yapmak niyetiniz ve o konuşma zaten bulutları dağıtacak diyor. Sorun hallolacak. Evet, seviniyorsunuz, kutlama yaşıyorsunuz demiştim ve mahkeme kartı çıktı. Adalet, adliyelik bir işiniz varsa kesinlikle lehinize sonuçlanıyor. Hani böyle bir işiniz yoksa bile niyetiniz mutlaka adil bir şekilde çözülecek. Hakkınızı alacaksınız diyor. Ve tılsımların üçlüsü, bakın mutlaka ve mutlaka statünüz, yaşam tarzınız, yaşam kaliteniz, her şeyinizde bir düzelme, yükselme var. Yani hayat şartlarınız mutlaka yükselecek, daha iyi konuma geleceksiniz. İş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık, her neyse mutlaka ve mutlaka iyi bir duruma geleceksiniz. Hani kendi işinizi yapabilirsiniz. Büyük bir başarı sizi bekliyor. İlişki ise mutlaka söz, nişan, düğün, öyle diyeyim. Kariyerse mutlaka terfi, iyi bir kariyer. Ve tarot, melek tarot kartlarımız bakalım bize neler söyleyecek. Melekler nasıl bir mesaj verecek bize. Evet, güzel haberler var demiştim. Bakın dünya kartı açıldı. Yani yurt dışı haberleri alabilirsiniz. Güzel iş bağlantıları kurabilirsiniz. Ya da yurt dışına seyahat, yurt dışında yapılacak işler, kariyer, eğitim, güzel güzel gelişmeler, ilişki ise çok güzel olacak. Sizi bayağı rahatlatacak bir ilişki. Ve kapatmışsınız kendinizi dedim. Kader çarkınız, kader çarkı çıktı. Baş melek Mikail diyor ki size artık kaderinizin değişme zamanı geldi. Gecikmeler, beklemeler artık son buluyor. Olumluya dönmeye başlayacak. Olumlu bir değişiklik zamanı diyor. Bir durum aniden ilerlemeye başlıyor. Şans senden yana diyor Mikail. Melek Mikail. Ve tekrar kılıç kartı çıktı. Bir konuda soğuk enerji taşıyorsunuz. Ama diyor ki aklındakileri güvenle ifade et. Profesyonel tavsiye al, zihinsel ve duygusal düşüncelerini dengele diyor. Sevineceğin olaylar yaşayacaksın aslında. Hayalini kurduğun neyse gerçekleşecek.
Ve evet, büyük bir mucize, değnek ası, bir fırsat, beklenmedik bir fırsat. Parada, aşkta, ilişki, kariyerde, eğitimde, sağlıkta, her neyse. Bakın ateş ası, bu çok çabuk gerçekleşecek bir olay, bir mucize. İlginç yeni bir fırsat, kariyerde ilerleme, hayatını şimdi değiştir diyor. Bakın bu gelecek olan değişiklik sizin hayatınızı değiştirecek. Çünkü orada beklenmedik kazançlar, mutluluklar var. Evet, tılsımların asının üstüne hava beşlisi çıktı. Altında da kılıçların onlusu vardı. Kötü bir dönemi geçiriyorsunuz dedim. Hayatınızdan çıkıp gidiyor. Çok güzel bir dönem geliyor. İş konusu, hiç belki ummadığınız bir iş gelir kapısı açılacak. Belki başka bir sorununuz varsa çözülecek diyor. Ama siz pek akıllı şey düşünmüyorsunuz, olumlu düşünmüyorsunuz sanki. Kılıçların beşlisi var. Belki daha önce böyle bir olumsuzluk yapıldı size iş konusunda ve çok üzüntü yaşadınız ama selamete kavuşacaksınız. Akıllıca olmayan bir karar, bir durumdan öğrenebileceğine varsa öğren diyor. Herkesin amacını değerlendir. Olumsuz düşünme. Evet, ateş uşağı, artık her şey değişecek. Toparlanacaksınız. Hızlı bir haber, heyecanlı yeni bir girişim haberi diyor. Orijinalliğini ve yaratıcılığını kullan bu gelecek olan haberle kendine olan güvenini kazanacaksın. Daha güçleneceksin ve bir fırsat. Oturmuş düşünüyorsun dedim. Kupaların kralı çıktı yine. Kalbini ve zihnini etrafındakilere aç diyor. Güvenilir ve gönülden bir tavsiye, yardım işleri yap diyor sana. Ve evet, su kralının üstüne yeniden ateş kralı, kraliçesi çıktı. Altta da aynı kart vardı galiba. Aa, yok, bir konuşma yapacaksınız. <clears throat> Ve bu konuşma bütün bulutları dağıtacak demiştim. Kararlarını, kanatlarını açarak uç, kabiliyetlerinin farkına var diyor. Bağımsızlık ve yaratıcılığını savun. Yani artık diyor kalk, mücadeleni ver. Her şeyi başarabilirsin, her şeyi yapabilirsin. Böyle bir gücüm var. Ve gerçekten böyle bakın, yenilenme kartı, yani uyanış kartı, mahkeme kartı. Yeni bir hayat karşınızda. Ummadığınız şeyler gerçekleşecek hayatınızda ve bu çok hızlı olacak. Gözden geçir ve yeniden değerlendir diyor. Gerçeklerin değerlendirilmesi, yeni bir yönde hareket etme zamanı. Bir adliyelik işiniz varsa kesinlikle çözülüyor. Değilse de adil çözümler gelecek demiştim. Ve bir kez daha kendinizi kapatmışsınız.
Olmayacağını düşünüyorsunuz ya da para konusunda çok sorumsuz ya da çok dikkatli olma, iyi iş kararları daha az şanslı olanlara vermeye, iyi iş kararı alacaksınız. Çünkü burada büyük büyüme, gelişme var, değişim var. Bu işte, ilişkide, kariyerde, eğitimde. Evet canlarım, geldik kehanet kartlarına. Bakalım kehanet kartlarımız bize nasıl bir yol gösterecek. Bunlarsız olmuyor. Benim bunlarla enerjim çok tuttu. Her açılımda kullanıyorum. Şşt. Bunlar yine birbirine girdi. Ve bakın kutlama size mesajı bu. Kutlama yaklaşmış. Kutlama yapacaksınız. Dans diyor. Yani niyetiniz her neyse mutlaka gerçekleşecek. Bu kartın mesajları çok doğru çıkıyor. Ve işaret kartımız bakalım size nasıl bir yol gösterecek. İtibar ve yükseliş diyor bakın. Neyi hafife alırsan onunla sınanırsın. Kibre kapılma. Bu hayatta neyle meşgul olursan ol, iyisini başarmaya niyet et diyor. Senin küçük gördüğün işin ya da görevin dosdoğru yaparsan ruhunu yükseltir diyor. Ya böyle işte. Mesajı kayla alın ve dinleyin sevgili akrepler. Evet canlarım, geldik bir videonun daha sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olursanız çok seviniriz. Emeklerimize karşılık. Zil butonuna da basmayı unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Yaptırmak isteyenler Fsa Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Benim kendi kanalım var. Fsa Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Orayı da izleyip abone olursanız çok sevinirim. Güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Her şeyden önemlisi sağlık. Ve yeni yıla giriyoruz. Umarım yeni yıl hepinize sağlık, iyilik, mutluluk, bolluk, bereket getirir. Huzur getirir. Ve önümüzdeki ay videolarda buluşmak umuduyla. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.